Me- Bu, bu mesela bu. Şuradaki bakışa bakar mısın? Bu ben değil miyim Allah aşkına ya? Şu benim ha. Bence bu benim. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim gerçekten. Ay nasıl bu kadar benzeyebilir onu anlayamıyorum. Ya ben kendim bakınca ben aşırı benzetiyorum. Bu arada aşırı karizma bir kız, onu da belirtmek lazım. Çok karizma bir kız. Ben şu an gerçi bir dakika. Kız mı? Erkek mi? Bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Çok özür diliyorum. Eğer hemen şey yaptıysam. Ben kız diye yazmışlar Google'a. Ben de onun yalancısıyım. Google bana öyle dedi. Bana Google öyle dedi. Non-binary galiba olabilir. Doğrudur. Neyse ne fark eder. Sonuçta bana çok benziyor. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Bana aşırı benziyor. Acaba o da beni görse kendini bana benzetir miydi? Bak kaşlarımızın çatı olmasına kadar ya, çıldıracağım gerçekten. Ee, odası bu arada bütün flaglerle kaynıyor bu arada. Hepsi var. <clears throat> Delireceğim ya Rabbi ya Resulullah. Niye ağlamış ya? Ne olmuş?
I literally said that, and my mom was like, "You don't look like a little British boy," but I, I do.
Bak, bak dalga geçiyor görün.
Top of the, top of the morning to you. <laughs> No, because I literally said that, and my mom was like, "You don't look like."
<laughs> Benim ağlama. Hala inanamıyorum. Yolu hep açık olsun. Şu videosu çok iyi bu arada. Şu videosu aşırı iyi hatta.
Paws on the floor, two in the air, and then just go. Kitty go, kitty go, kitty go, and just ride, kitty ride, kitty ride, kitty roll. Two paws on the floor, two in the air, and And just go, kitty go, kitty go, kitty go, and just ride, kitty ride, kitty ride, kitty roll. Two paws on the
İnanamıyorum. Oha, siz bunu ta iki bin yirmi birde fark etmişsiniz. Oğlum siz bunu... Bunu siz ta ne zaman fark etmişsiniz? Benimkiler. <clears throat> Vallahi şoktayım. Ya ben bugün birisi D M'den atmış, tamam mı? Şöyle oldum bak, yemin ediyorum. İlk bir videoyu gördüm. Lan dedim, ne zaman çektim videoyu falan oldu. Hatta ben şey de düşündüm. Ben yapıyorum işte böyle FaceApp'ten bilmem neden. İşte böyle tutuyorum, filtreler miltreler buluyorum onlarla beraber. Dedim acaba dedim ne ara yaptım? Lan sonra baktım bambaşka biri. Bölümü gibi bir şey. Keşke Meksikalı güreşçi. <laughs> Hala inanamıyorum ya. Gerçekten oğlum bu bu arada korkutucu bir şey ha. Ciddiyim ya, benim için en azından korkutucu. Çünkü ben gerçekten aşırı benzediğimizi düşünüyorum. Aşırı. Hani belki işte burnumuzda böyle çok minik ufak tefek farklılıklar vardır. Yüz uzunluklarımızda farklılıklar vardır. Yani ama bir insan artık böyle hani konuşunca konuşunca falan mimikleri inanılmaz oldum lan görünce. Gerçekten inanılmaz oldum. <clears throat> Ay neyse. Neyse. Umarım dediğiniz gibi bir gün e, güreşçi ikizimi de inşallah buluruz efendim. Öyle ümit etmek istiyorum. Ben bir lavaboya gideceğim. Bir lavaboya gideceğim. O sırada diyorum acaba Hakkı'nın yanına şimdiden gitsem mi? Ben şimdi gideyim ya Hakkı'nın yanına, değil mi? Şimdi Discord'a gireyim, en azından o gelir. Kız nereydi ki ben onu bilmiyorum. Görüyorsunuz. <laughs> Ya gelsin de arada yerime yayın atsın ya bari. Gitsin arada yanıma yayın atsın. Benim de annemle babamla bazı konuşmam gereken konular var ne yazık ki. Bırcım hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Ben abonelikleri okumayı unuttum lan yine. Lan Pelin var ya, yatacak yerin yok da hadi neyse. Ya yatacak yerin var da hadi neyse şimdi. <clears throat> Bir çay demleyeceğim. Hemen sıcak su koyacağım. üç dakika. Bana üç dakika müsaade eder misiniz? Hı? Bir sıcak su koysam, bir de lavaboya girsem. Tamam. Ben gelene kadar onu da Hakkı yazık kendi normal yayını yapsın. Ben hemen geliyorum.